Herkese selam lan. Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Donsuz Flow'la vs. Ba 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 geçimi sapıyor mu? Aa, o da daha zor. Ama bu çok bot bu arada. 40'a 0 yiyecek. Onu biliyor, yine de vs istiyor. Bu nasıl iş lan? Geç lan karşıya. Burası kralların yeri. Bir kralların yeri. Hemen geçersin bak, kral ol. Benim kral olduğumu biliyor. Of, yakışıklıya bak ya. Şu yakışıklılığa bak ya. Kendime popülerlik atamıyorum mu uçak filan?
Broken spirit, disparity, silence.
Ya niye atamıyorum ya? Neyse. 40'a 0 atacağım için rahatım. Ha. Neyse. Hadi bakayım. Bampan güvenlik sistemi. Bir uçağı sağ yiyecek. Ya bu çok bot ki. Baba kombine bak. Kombinden bot olduğu anlaşılıyor zaten. Ha, vallahi sizin için 40'a 0 atacağım. Hep salıyordum buna. Hep bilerek yeniliyordum. Şimdi bir 40'a 0'ı saplayacağım. Yeah. Gel gel bot gel. Gel buraya gel. Gel gel botçuk gel. Oğlum. Nerede bu? Nerede la bu?
Point for the red team.
Abi. Ne yapıyorsun ya? Tövbe tövbe. Buldum erin sandandırarak. Abi kaka şifu yatma bana. Abi kaka şifu yatma bana abi ya. Ya bak ayıp. Ayıp lan. Baba bomba yiyeceğim bak. Baba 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 bomba yiyeceğim. Baba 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 baba. Hı. Hı, yemedi lan. Abi. Üçesi izle. Üçesi izle. Hı. Hı. Sen at demedim. Ben atayım üçesi ya. Vurdum, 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 vurdum. Öldü ki. <laughs> Ama vurdum ya. Bak, sakin ol. Sakinlik, sakinlik.
Killing spree for the red team.
Aha, pompalı çaktım ki. Çaktım ki. Gel buraya gel. Hı. Ama yedi ama hasa yedi hasa. Hasa yedi olmadı. Bu nasıl? Ya oğlum o arada nasıl vuruyorsun lan? Gel buraya. Ya oğlum canım bir ya. Sakinlik.
Sakinsin. Aa. Gelme. Bari emoji çekeyim de havalı olayım değil mi? 3'e. En doğru 3'e satılmıyordu. Bunlar. Da da ama yedin ama yedin öyle. Gel buraya gel. Gel lan. Oy bot bot Allah'ım bot. He, acaba Scar'da mı iş lan? Bu Scar'ı alınca full chest'e mi atıyoruz? Bir deneyeyim, bence bundan full chest atılır.
Cover me!
İşi çözdüm, her şey Scar'daymış. Scar. Gel buraya. Gel buraya gel. 12'ye 1 diyor, yiyor zaten. 13'e 1 diyor zaten bot. He, ben yiyormuşum. Neyse. Ya oğlum kaç kere yedin oğlum? Ya ne güzel havalı ya. Havalı olmaya çalışıyorum. Böyle böyle yapıyorum. Öldürüyorsun ya. Sakinliğimizi koruyalım.
Spree for the red team!
Sakinliğimizi koruyalım. Daha çıkmadım bile, sakin ol. Ya buradan çıkacağını biliyordum. Ya oğlum bak. Ya oğlum bak. Ya arkadaşlar ben bunu hep salıyorum. Normalde 40'a 0 atarım demiştim ya. Salmaya alışmışım buna bak. Şimdi izle bak, artık salmayacağım. Full ciddiyet. Ha? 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 Ha?
Red team is in the lead.
Ağlayacağım. Ver abi. Donsuz abi. Niye donsuzsun? Don giy la. Biraz don giy la. Oğlum don giy, don don. Donsuzsun ya. Adın bile donsuz ha. Sen donsuz versin. Anladın? Anladın? Belki vuracağım. Sinirlendirdi bu beni. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ya? Olmuyor ama ya. Haksızlık ya. Ne de? Lan oldu lan ya oğlum ya.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Uçağı sahayı izle. <laughs> Ya. Sakin et. Oğlum, sakin istiyorum. Niye sakin basıyorsun ya? Fluff! Fluff fluff. Bu videoyu izliyorsan senin o. Berk gibi şöyle vuracağım. Karşıda Berk var ama neyse. Hı. Abi bana oyunu öğret abi. Gemi. Gemi. Gemi pusacağım gemi. Gemiler. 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 <laughs> 28'e 1 atıyoruz bu bota. Oha ama bir mermi atıyor canım bir oluyor ya. Bu nasıl iş ya? Bu nasıl iş ya? Bir mermi atıyor body. Canım bir. Sakin ol, anladık. Duvar arkası vurabiliyorsun. Allah'ım. Bak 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 bak. Hareketlere bak. TikTok'a çıkmaya çalışıyor. Bak bak bak. Aynen çıkarsın TikTok'a. Ben de hareket yapayım bari. Hadi hadi hadi. Aynen 3'e attın. Attın şimdi 3'e. Aynen attın. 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 Bak 5S'yi izle. Tabancayla 5S.
Reloading!
Oo bot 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 bot.
Terminated. Cover me!
Ya bu bot ya. Ha.
Reloading!
3S'yi izle. 3S'yi izle zıplayıp zıplayıp 3S senin 3S'en değil benim 3S'em lan. Bombayıcı. Bombayıcı. Baba baba baba. Hıt. Sen burada ne yapıyorsun oğlum ya? Ya ağlayacağım ben ya. Hadi vay vay ya. Sinirlendim lan. Gel lan. Şimdi gerçekten sinirlendim. Çevireceğim. 40-34 diyeceğim.
The red team is heading to a perfect win.
Ama yedin, ama yedin ya.
Killing spree.
Mermi yemiyor. Adam var mı? Kaçırmıyor. Kalkan mı?
Aynen vurursun beni. Aynen. Yemiyor ki kanka. Hasar bağı var ya. Hasar bağı. Ay! Hasar bağı var, bir de şarjım az zaten. Şarjda oynuyorum. Şarjda oynuyorum. He pardon, şaka yapıyormuşum. Ya oğlum uç asa danıyorum. Uç asa asa. Uç. Nereye gidiyorsun sen? Bak kaçıyor. O kadar havalıyım ki benim havalılığımdan kaçıyor. Bak korktu benden. Benden korkar işte böyle. Anca kork. Anca kork. Anca kork. Ta nerelere gitmiş. Dağlara gitmiş benden. O kadar havalıyım ve yakışıklıyım ki. Son sayıyı salmak istemiyorum lan. Yeme. Yeme abi. Kendime patlatacağım. Kendime patlatacağım, kalma. Kendimi patlatacağım, kalma. <clears throat> Selamünaleyküm.
The red team has just been terminated.
<laughs> Kandırdım ki kandırdım. Kandırdım ki kandırdım. Kandırdım ki kandırdım. Kandırdım da kandırdım. Kandırdım ki kandırdım. Kandırdım ki. Neredesin lan? Lan ne oluyor oğlum? Lan oğlum orada ne yapıyorsun ya? Ya.